Tepebaşı Belediyesi Eskişehir İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ile İl Jandarma Komutanlığı Tepebaşı'nda 96 noktayı afet ve acil toplanma alanı olarak belirledi. Deprem ve diğer olası afet durumlarına karşı hazırlıklı olmak adına belirlenen güvenli noktalara Tepebaşı Belediyesi tarafından da tabela yerleştirildi. Eskişehir'de polis ekiplerince 1816 otobüs ve şoförü kontrol edilirken hız süre ihlali bulunduğu ve belge eksikliği olduğu tespit edilen 6 şoförün sürücü belgesine cezai işlem uygulandı. Ordu merkezli düzenlenen ve Eskişehir'e de uzanan şase numarası değiştirilmiş araç operasyonunda piyasa değeri yaklaşık 5,5 milyon TL olan 2 adet araç ele geçirildi. Yapılan çalışmaların ardından şüphelilerden biri yakalanırken diğer şahsı arama çalışmaları devam ediyor. Bursa merkezli operasyonla enerji ve nakil kablosu hırsızlığı yapan çeteye ağır darbe indirilirken 22 kişi gözaltına alındı. Çetenin Eskişehir'in de içlerinde bulunduğu 10 ilde hırsızlık olaylarına karıştıkları öğrenildi. Eskişehir'de tartıştığı kardeşi tarafından bıçaklanan kadın ağır yaralandı. Emek Mahallesi'nde meydana gelen olayda tedavi altına alınan kadının hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.